Merhaba Cimbom'un aslanları. Bugün burada, Galatasaray'ımız için heyecan dolu bir yolculuğa çıkıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Eğer bu coşkulu anlara tanıklık etmek istiyorsanız, hemen abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Galatasaray her zaman kalbimizde, bu yolda birlikte yürüyeceğiz. Takımımızın her maçı, her golleri, her zaferi için bir araya geliyoruz. Şimdi, gelin bu büyük ailenin bir parçası olun. Her bir yorumunuz, her bir like'niz bizim için çok değerli. Cimbom'a olan sevgimizi, bu sahada birlikte paylaşalım. Hazır mısınız? Şampiyonluk yolunda ilerlerken, birlikte daha güçlü olalım. Cimbom, şu anda Trendyol Süper Lig'de oldukça heyecan verici bir konumda. Takımımız, uzun bir mücadeleden sonra zirveye oynuyor. Her maç bir final, her puan bir zafer. Hedefimiz, şampiyonluk ve bunu başarmak için savaşıyoruz. Taraftarımızın desteğiyle sahada her şey mümkün. Son haftalarda yaşanan mücadeleler, takımımızın karakterini ortaya koyuyor. Hep birlikte Galatasaray'ı zirveye taşıyacağız. Unutmayın, her puan kıymetli ve her maç bir adım daha ileri. Sizce bu sezon şampiyonluk kaçınılmaz mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi gelelim bomba gibi bir habere. KAHIN, Galatasaray'ın şampiyon olacağına dair çarpıcı açıklamalarda bulundu. Bu açıklamalar, sadece bir tahmin değil, adeta bir kehanet. Taraftarlar arasında heyecan dalgası yaratırken, herkes bu sözlerin arkasında yatan gerçeği merak ediyor. Vidente, Cimbom'un bu sezon zirveye ulaşacağına dair kesin bir inanç taşıdığını belirtti. Bu tür kehanetler, bir futbol kulübü üzerinde nasıl bir etki yaratabilir? Takımın moralini yükseltebilir, oyuncuların üzerindeki baskıyı azaltabilir. Bu, Galatasaray'ın sahada daha özgüvenli oynamasına yardımcı olabilir. Taraftarlar, bu kehaneti duyduktan sonra, umut dolu mesajlar paylaşmaya başladı. Sosyal medyada büyük bir yankı uyandırdı. Gerçekten şampiyon olacağız mı? Sorusu, herkesin dilinde. KAHIN, Galatasaray'ın geçmişteki şampiyonluklarına da atıfta bulunarak, bu sezonun özel olduğunu vurguladı. Bu, Galatasaray'ın ruhunu taşıyan bir yıl, dedi. Taraftarlar da bu sözleri canı gönülden destekliyor. Ancak, bazıları bu durumun bir tuzak olabileceğinden endişe ediyor. Acaba bu sadece bir hayal mi, diye soruyorlar. Bu tartışmalar, sosyal medyada büyük bir etkileşim yarattı. Galatasaray'ın diğer takımlarla kıyaslandığında, ruhu ve tarihi şampiyonlukları ile her zaman bir adım önde olduğunu biliyoruz. Ama bu kehanet, oyuncuların motivasyonunu nasıl etkileyecek? Takım, bu tür bir motivasyonla sahaya çıktığında neler yapabilir? Hadi, yorumlarda bu konudaki düşüncelerinizi paylaşın. Şampiyonluk hayali bu kadar yakın mı? Yoksa her şey bir yanılsama mı?
Bu kehanetin etkileri, Galatasaray için çok önemli. Takımda bir motivasyon patlaması yaşanabilir. Kahinin sözleri, oyuncuların zihninde bir ateş yakabilir. Şampiyonluk umudu, sahada daha fazla mücadele etmelerine sebep olabilir. Düşünün, bir oyuncu, biz şampiyon olacağız inancıyla sahaya çıkarsa, performansı nasıl artar? Takım ruhu, bu tür inançlarla güçlenir. Taraftarın beklentisi, oyunculara ekstra bir sorumluluk yükler. Duygular, her an sahada hissedilir. Kahin, Galatasaray'ın büyüklüğünü vurguladı. Bu, oyuncuların kendilerine olan güvenini artırabilir. Her antrenmanda daha fazla çaba gösterebilirler. Şampiyonluk hayali, antrenmanlardaki sıkı çalışmayı tetikler. Galatasaray, bu motivasyonla rakiplerini alt edebilir. Ama bu kehanetin baskısı da var. Taraftarın beklentileri artacak. Başarısızlık durumunda, kızgınlık ve hayal kırıklığı gelebilir. Bu durum, takım üzerinde olumsuz bir etki yaratabilir mi? Bu sorular, kafalarda dönerken, takımın nasıl bir performans sergileyeceği merak konusu. Son haftalarda yaşanacak bu psikolojik savaş, Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki en büyük düşmanı olabilir. Takım, bu yükü kaldırabilecek mi? Yorumlarınızı merakla bekliyoruz. Taraftar, şu anda sosyal medyada fırtınalar estiriyorsunuz. Kahin'in kehaneti, Galatasaray'ın şampiyon olacağına dair yaptığı açıklama, tüm Cimbom taraftarını heyecanlandırdı. Umut dolu yorumlar, tartışmalar patlak verdi. Acaba bu gerçekten olacak mı, diyor herkes. Twitter ve Instagram'da Galatasaray etiketleri trend oldu. Kahin her zaman doğru çıkar mı? Soruları havada uçuşuyor. Bazı taraftarlar, bunu duyduktan sonra daha da inandım, derken, diğerleri sadece bir kehanet, dikkatli olalım, uyarısında bulunuyor. Sosyal medya, Galatasaray ruhunun bir yansıması oldu. Herkes, takımlarının potansiyel şampiyonluğuna dair umut taşıyor. Ama bu kehanetin yarattığı baskı, bazı taraftarları endişelendiriyor. Takım bu baskıyı kaldırabilecek mi, diye soruyorlar. Duygular dorukta. Kimisi kahinle birlikte kutlama yaparken, kimisi ise temkinli davranmayı tercih ediyor. Bu karmaşada, Galatasaraylılar olarak bizler, takımıza destek vermeye devam edeceğiz. Peki ya siz? Kehanetin doğruluğuna inanıyor musunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Galatasaray, Süper Lig'de adeta bir fırtına gibi esiyor.
Diğer takımlarla kıyasladığımızda, Cimbom'un gücü her zamankinden daha belirgin. Fakat bu sezon rekabet hiç olmadığı kadar kızıştı. Fenerbahçe, Beşiktaş, hatta Trabzonspor bile şampiyonluk için ellerini taşın altına koydu. Ancak Galatasaray'ın kadrosu, bu zorlu mücadeleye hazır gibi görünüyor. Takımın yıldızları, her maçta sahada adeta ateş ediyor. Icardi, Mertens, Torreira. Hepsi elini taşın altına koydu ve taraftarın beklediği o mücadeleyi gösteriyor. Bu isimlerin performansları, Galatasaray'ı diğer takımlardan ayıran en önemli faktör. Taraftar, bu futbolcuların her hareketini coşkuyla karşılıyor. Fakat rakiplerin de her geçen gün güçlendiğini unutmamalıyız. Fenerbahçe ve Beşiktaş, kadrolarını güçlendirdi ve her iki takım da şampiyonluk yolunda ciddi bir tehdit oluşturuyor. Bu durum, Galatasaray için bir motivasyon kaynağı olmalı. Takım, bu baskının üstesinden gelerek, hem kendi gücünü hem de taraftarını arkasına alarak yola devam edebilir mi? Bu noktada, Galatasaray'ın ruhu devreye giriyor. Cimbom, her zaman zorlukların üstesinden gelmeyi başarmış bir camia. Her ne kadar rakipler güçlü olsa da, Galatasaray'ın taktiği ve taraftar desteği, her zaman bir adım önde olmasını sağladı. Bu sezon, beklenmedik anlar ve büyük mücadeleler yaşanacak. Kimin şampiyon olacağını kestirmek zor ama Galatasaray'ın potansiyeli, bu yarışta en büyük silahı. Sizce Cimbom, bu sezon tüm zorlukları aşarak şampiyon olabilecek mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Gelecek belirsizliği, Cimbom'un şampiyonluk yolunda yaşanacak dramlarla dolu. Son haftalarda her şey olabilir. Rakiplerin puan kaybetmesi, bizim için büyük bir avantaj.
Ama ya biz kaybedersek? Taraftar her maçı heyecanla bekliyor. Galatasaray'ın bu baskının altından kalkacağına inanıyor muyuz? Bu hafta oynanacak kritik maçlar, her şeyin belirleyicisi olabilir. Hedefe ulaşmak için takımın ruhu ve azmi ön planda. Ama unutmamak lazım, futbolda her an her şey değişebilir. Sadece bir anlık hata, her şeyi altüst edebilir. Galatasaray, bu zorlu yolda ne yapacak? Taraftarın desteği, bu süreçte çok önemli. Sizce şampiyonluk hayali gerçek olacak mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayın, her şey bu son haftalarda şekillenecek. Cimbom'un hikayesi daha bitmedi.